Herkese merhabalar. Ben paramedik Harun Özkan. Bu videoda sizlere crush yani ezilme sendromundan bahsetmeye çalışacağım. Öncelikle şunu ifade etmek isterim. Biz genellikle crush sendromunu depremle ilişkilendiririz. Ancak crush sendromu sadece depremle ilgili değildir. Herhangi bir nedenden dolayı belli bir süre ekstremitelerin bir kütlenin altında, bir enkazın altında ya da bir basıncın altında kalma sonucunda karşımıza çıkmaktadır. O yüzden crush sendromu ile ilgili belki de aklımızda bulundurmamız gereken en önemli kural sadece depremle ilişkili olmadığıdır arkadaşlar. Yani bir trafik kazası sonucunda da ya da herhangi bir nedenle ekstremitenin, uzvun bir basınç altında kalması sonucunda karşımıza çıkabileceği bizim için önemlidir. Şimdi crush sendromunu genellikle depremlerde karşımıza çıkıyor ama trafik kazası gibi travmalarda da karşımıza çıkacağını unutmamamız lazım. Öncelikle şundan bahsetmemiz lazım. Biz öyle ya da böyle bir deprem ülkesiyiz. Yani ülkemiz bir deprem ülkesi. O yüzden crush sendromuna karşı mutlaka dikkatli olmamız gerekiyor. Deprem dediğimiz iki kıta sahanlığının birbirine sürterek zıt yönlerde hareketi sonucunda karşımıza çıkan durumdur. Ve ülkemizde dediğimiz gibi deprem kuşağındadır. Ülkemizde önemli 3 tane fay hattı vardır. Bunlardan bir tanesi Kuzey Anadolu fay hattı, bir tanesi Batı Anadolu fay hattı, bir tanesi de Doğu Anadolu fay hattı ve en hareketli olanı da tabii ki de Batı Anadolu fay hattıdır. Bunları neden söylüyorum? Yaşadığımız ülkeyi, yaşadığımız coğrafyayı bilmemiz bizim için tabii ki de önemlidir. Yani çok geriye gitmemek lazım. 30 yıl öncesine baktığımızda bile karşımıza çok büyük depremlerin ülkemizde meydana geldiğini, cereyan ettiğini görebiliyoruz. Bunlardan bir tanesi 99 depremleri, Marmara depremi 17 Ağustos başta olmak üzere. Ki benim doğum günüm de 17 Ağustos'tur. Bu bilgiyi de burada vermek istedim. Hatta yeni çıkan kitabım 45 saniyede 17 Ağustos depreminde kaybolan çocukluk arkadaşların hikayesini anlatıyor. Burada da alt metinleri müsaadeniz olursa son kitabımda reklamını yapmış olayım. 99 Büyük Marmara depreminde 18.000 ölü, neredeyse 49.000 yaralıdan bahsediyoruz. Sonra 2003 Bingöl depremi, 2011 Van depremi, 604 ölü, 4152 yaralı vardı Van'da. Bir ölü 1600 yaralının olduğu Elazığ depremi ve 116 ölünün olduğu 2022 İzmir depremi son 30 yılda, 25 yılda karşımıza çıkan en önemli depremler. Sadece depremle ilişkili değil demiştik crush sendromunu, yani trafik kazalarında da olabilir sonuçta. Veyahut da herhangi bir göçükte ya da herhangi bir künt travmaya maruz kalma sonucunda da olabilir, bir bası sonucunda. Burada trafik kazası verilerine bakmamız gerekirse de 2021 yılında ülkemizde 187 bin civarında trafik kazası olmuş ve bunlar ölü ve yaralanmalı trafik kazaları. Yani sonuç olarak arkadaşlar Biz bulunduğumuz coğrafya anlamında, bulunduğumuz coğrafyanın topografik yapısı, demografik yapısı anlamında mutlaka ve mutlaka Crush sendromuna karşı belli bir bilgi düzeyimizin olması gerekmekte. Peki Crush sendromu yani ezilme sendromu nedir? Crush sendromu arkadaşlar, kasların travmaya maruz kalması sonucunda rabdomiyoliz oluşmasıyla karşımıza çıkan bir durumdur. Peki rabdomiyoliz nedir? Kasların çeşitli nedenlerle hasara uğraması sonucu, yani bir bası altında kalma sonucu özellikle yapı ürünlerinin kana karışması, biz buna rabdomiyoliz diyoruz. Crush sendromu 1941 yılında 2. Dünya Savaşı yaralarında tanımlanmıştır. Bywaters ve Beals tarafından. Burada arkadaşlar temel mantığımız şu. Şimdi herhangi bir şekilde dediğimiz gibi ekstremite bir ağırlığın altında kalıyor, bir enkazın altında kalıyor ve bundan dolayı arkadaşlar kaslarda bir yıkım oluyor. Bu yıkımla beraber rabdomiyoliz oluşması sonucunda kas yapı ürünleri kana karışıyor demiştik. Yani kas dokusunda ezilmeye bağlı olarak miyoglobin, potasyum, magnezyum, laktat, fosfat gibi yapı ürünleri açığa çıkıyor. Ama hemen kana karışmıyor arkadaşlar. Yani hemen işte ezilme oldu. Burada bir yıkım var. Bu ürünler açığa çıktı. Hemen kana karışmıyor. Çünkü neden? Oradaki enkaz burada bir bariyer görevi oluyor. Ve bu enkaz kaldırıldığında, yani bariyer bu ortadan kaldırıldığında ne oluyor? Bu yapı ürünleri kana karışıyor ve patolojik bir durum karşımıza çıkıyor. Rabdomiyolizin en sık karşılaşan komplikasyonundan bir tanesi de kompartman sendromudur. Kompartman sendromu nedir arkadaşlar? Ekstremitelerdeki kapalı kas fasyalarının artmış basınç sonucunda iskemi meydana gelmesidir arkadaşlar. Buna biz kompartman sendromu diyoruz ve tedavisi fasyotomidir. Ama dediğimiz gibi arkadaşlar bu durum illa depremde olmak zorunda değil. Peki Crush sendromunda karşımıza ne gibi belirtiler çıkar? Lokal belirti olarak kompartman sendromundan bahsedebiliriz. Ancak sistemik belirtiler olarak hipotansiyon, şok, böbrek yetmezliği, kalp yetmezliği, solunum sıkıntısı ve kirli kahverengi idrar arkadaşlar. Bunlar bizim karşımıza çıkan bulgulardır. Özellikle akut böbrek yetmezliği bizim için güzel, önemli bir bulgudur. Bunun da arkadaşlar aslında baktığımız zaman kirli kahverengi kanla aslında bunu ilişkilendirebiliriz. Peki kompartmandan etkilenen ekstremite ne gibi belirtiler olur? Sonuçta yani orada bir ekstremitenin basınç altında kalmasından bahsediyoruz. Morarma, şişme, sertlik, kuvvet kaybı, nabızlarda zayıflama, periferik nabızlarda, kapiller geri dolumda artış ve miyalji gibi belirtiler karşımıza çıkmaktadır. Aynı zamanda EKG bulgularından da bahsetmemiz lazım arkadaşlar. Crush'ta EKG bulguları da bizim için önemlidir. T sivriliği karşımıza çıkabilir arkadaşlar. En az iki derivasyonda T'nin R dalgasından sivri olması olarak ifade edebiliriz. En az iki derivasyonda T dalgasının R dalgasından yüksek olması gene bizim için önemlidir. Burada arkadaşlar potasyum yükseleceğinden dolayı, çünkü bahsettiğimiz gibi ürünler kana karışıyor. Yani potasyum da kana karışacak. Potasyum yüksekliğinden dolayı QRS genişlemesi, bradikardi ve dal blokları karşımıza çıkabilir. Ama şu önemlidir arkadaşlar. EKG'nin normal olması crush sendromunu elemez. Yani tek başına bir şeyin normal olması bu hasta crush değildir dememize neden olmamalı. Ve arkadaşlar şunu da lütfen not alın. Bu da önemlidir. Hastanın ayakta olması, hastanın tek başına enkazın altından çıkması ya da birilerinin onu çıkartması crush sendromunu elemez. Zaten afetlerde, özellikle daha doğrusu depremlerde yaralıların çoğu Kendi imkanlarıyla ya da etraftaki insanlarla, komşuları tarafından çıkartılıyor. Kurtarma ekiplerinin çıkardığı kesim %2, %3, %4 civarında. O yüzden arkadaşlar burada gittiğimizde ayakta olan insanlar ya da kendisi çıkmış olan yaralılar Crush sendromu değil şeklinde yorumlanmamalıdır. Şimdi gene Crush sendromunda arkadaşlar karşımıza çıkabilecek hipovolemik şok böbreklerde kan akımının azalması neden olmaktadır. Kaslarda açığa çıkan miyoglobin ise hem toksik neden olur hem de tubüllerde tıkanmaya neden olarak akut böbrek yetmezliği yapar. Zaten crush'ın en önemli belirtilerinden bir tanesi arkadaşlar akut böbrek yetmezliğidir. Yine kardiyak olarak arkadaşlar dolaşımda artan potasyum VT'ye neden olabilmektedir. O yüzden arkadaşlar Crush sendromu, ezilme sendromu düşündüğümüz olgularda eğer ki pelvik travması yoksa, herhangi bir komplikasyon yoksa bir idrar takibi yapmak, özellikle uzun süre bir nakil olacaksa sonda eşliğinde bir idrar takibi yapmak ve mutlaka monitorizasyon yapıp VT'ye, tehlikeli aritmilere karşı dikkat etmek gerekiyor. Tedavi olarak hastane öncesi nasıl bir yaklaşım yapacağız? Öncelikle arkadaşlar güvenlik zaten önemlidir. Acil olgu yönetimi vesaire bunlardan zaten bahsetmiyorum. Ama direkt spesifik olarak crush'a ne yapacağız? Hastaya ulaşır ulaşmaz mümkünse ilk bulduğumuz damar yolundan mümkünse geniş lümenli bir damar yolu açıp hemen sıvı tedavisine başlamamız gerekiyor. Ve burada arkadaşlar hızlı bir sıvı replasman, hızlı bir sıvı yüklemesi yapmamız önemlidir. Ancak arkadaşlar şuna dikkat etmemiz lazım. Bu konuyla ilgili en önemli nüanslardan bir tanesi de potasyumlu mayilerden uzak duruyoruz. Yani ringer laktat gibi potasyumlu mayiler Crush sendromunu düşündüğümüz olgularda, yani bir ezilmeye maruz kalmış vakalarda takılmamalıdır. Çünkü Crush sendromu sonucunda, daha doğrusu bu ezilme kompartman olayından dolayı ne olacaktır? Hastada hiperpotasemi olması muhtemel olacağından dolayı potasyumlu mayiler vermeyeceğiz. O yüzden hastaya takabileceğimiz mayi izotoniktir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ringer laktat gibi potasyumlu mayileri asla hastaya takmıyoruz. 1 litre bölü saatten izotonik IV gönderiyoruz. Eğer ki arkadaşlar kurtarma işlemi 2 saatten uzun olacaksa o zaman saatte 0,5 litre veyahut da biraz daha az olacak şekilde replasmanımızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, toparlamak gerekirse Crush sendromu yani ezilme sendromu ekstremitelerin bir enkazın altında kalma sonucunda kas hasarı olması, kas yıkımı olması ve bu kas ürünlerinin özellikle işte laktat gibi, potasyum gibi kas ürünlerinin arkadaşlar enkaz kaldırıldıktan sonra kana karışması durumu olarak ifade etmekteyiz arkadaşlar. Burada işte hastaların enkaz kaldırıldıktan sonra ölmesinin nedeni bu nedenledir. Enkaz kaldırılana kadar bir bariyer görevi oluyor. Buradaki enkaz. Sonrasında arkadaşlar ne oluyor? Bu bariyer ortadan kalktığı için bu yapı ürünleri kana karışıyor. Şöyle bir algı olmasın, enkaz kaldırılmamalı gibi bir algı yok arkadaşlar.
Biz ne yapıyoruz? İşte bunun önlemini hemen IV sıvı replasmanı yaparak ve bu hastanın crush sendromu olabileceğini düşünerek uygun hastaneye nakil ve uygun tanı tedaviyle tabii ki bu işlem hastanede net bir şekilde çözülmeye çalışılıyor. İşte hastaların enkaz kaldırıldıktan sonra hemen ölmesinin nedeni dediğimiz gibi enkaz kaldırıldıktan sonra kas ürünlerinin kana karışması. Bu durum arkadaşlar kurtuluş ölümü deniliyor. 20 yıl önce İtalya depreminde tanımlandı. Yani hastalar enkaz altında iyi ama enkaz kalktıktan sonra ne oluyor? Durumları kötülüyor. İşte buna ölümün iyiliği deniliyor. Orada enkaz bir bariyer görevi görüyor. Bu enkaz kalkınca, yani basınç kalkınca arkadaşlar plazma sıvısı hızla hasara uğrayan kasların içine süzülerek hipovolemiye neden oluyor. O yüzden arkadaşlar ne yapıyoruz biz? Ulaşır ulaşmaz ilk ekstremiteden, daha doğrusu uygun ekstremiteden, uygun yerden IV bir erişim sağlayıp potasyum olmayan bir mayi yani izotonik takıp sıvı replasman yapmamız gerekiyor. Elimden geldiğince Crush sendromu ile ilgili bilgi vermeye çalıştım arkadaşlar. Crush sendromu tanımlamak, hızlı bir IV erişim yapıp 1 litre bölü saatten izotonik göndermek, potasyum mayilerden uzak durmak, akut böbrek yetmezliğini tanımlamaya çalışmak ve neyi niçin yaptığımızı bilmek önemlidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.